Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar? Fark etmedim. Şimdi bu Lion kitabımızla şey yapacağız. Heh, paralara bakacağız. Adını da söyleyeceğim. Adını bilmiyorum. yüz bin lira falan. Lion L I I M. Onda I kullanırsınız ya. Lion O N. Lion. Lion. Lion demek. Burada var. Coins albüm. Coins albüm. Collection. Collection. Onun konuşu ben de çok <clears throat> bilmiyorum. Şimdi yüz binlerimiz var. Bakın. Bir tane yüz bin çıktı. yirmi beş bin lira. yirmi beş bin. Oh. Yok artık. Babam da yardım edebilir. Baba yardım eder misin?
elli bin lirayı mı çıkartıyoruz?
Hı hı. Arkadaşlar büyük de. Büyük, o yüzden. Çıkartamadık.
Çık- <laughs> Çıkartamadım. Burada gösterebiliriz. Çıkartmana gerek yok ama. Görünüyor güzel.
Bunları yerine koyalım. Kaybolmasın. Size de verebilirim. Gerçekten verebilirim. Bedavaya. Like yok. Bir şey yok. yüz bin lira verebilirim like'sız. Filan falan filan onları verebilirim. Bir tane de beş yüzlük var. beş yüz lira. bin dokuz yüz doksan. bin dokuz yüz yedi. bin dokuz yüz doksan dokuz. bin dokuz yüz doksan yedi. İşte o iki bin. Şimdi buraya yok. Çünkü bunlar onun arkası. Şimdi bakın. Oo, nasıl bir şey bu ya? Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Böyle çiçekli bir şey. Bu da aslanlı.
Ten Pence.
Bizim Japon burada mı?
Bizim
Ha bak ortası delikli Japon, ben onu çok seviyorum ya.
evet. Bir tane yaprağımız var. Bir tane gemimiz var. iki bin yılında yapılmış. Two pence.
Pence.
Two pence. O ne?
Aynı kuruş gibi düşün.
Bir tane de Japon. Japon. <laughs> Japon şeyimiz var. Ortası delikli, böyle eski bir şey. Antika gibilerdir. Arkadaşlar bu ne? Arkadaş, arkadaşım bu ne? Te. Alamadım. Ne ne ne? Ha, aldım.
Gerek yok çıkarmana. Ha.
Oo. <clears throat> Bakın. Bu şans parası.
Bildiğim kadarıyla bu şans parası.
Bu şans parasıymış. Bu ne parası babam?
O da İran parasıymış.
İran'ın bu da. Bakın. Kent. yirmi
Cent.
Bro cent. Bro mu?
Bro.
Bro yazıyor. <laughs>
<laughs> Nerede buraya yazıyor?
Euro.
Evet, euro. <laughs>
Bro sandım arkadaşlar Euro'yu. Euro sandım sonra da. Cent, x cent, x cent. Two pence. <clears throat> Bakın bu bundan. Ama bu biraz daha eski. Bu biraz daha yeni. Çünkü bakın rengine bakın.
Hmm, bayağı var ya. Nereden buldun bu paraları?
Evet arkadaşlar, bunları dedem verdi. Bunlar da arkaları. Evet. Robot gibi. Güzelmiş. Şimdi yirmilik var. Bu da o çiçeğin aynısı. Oo, bunu bilmiyordum. Şaka, biliyordum. Size minik bir para göstereyim.
Benim gördüğüm en küçük para galiba.
Minicik. Mini mini. Bu sahte olabilir.
Sanmıyorum.
Sahte.
Minik diye öyle geliyor. Aslında bu da şey, metal.
O metalmiş arkadaşlar.
Kalın bir tanemiz var. Two play diyor. Two bir şey diyor. Galiba two diyor. Anlamadım hiçbir şey. O neydi bilmiyorum. Bakayım bir. Deprem olmuş. <laughs> Tamam tamam. Tabletimden bakacağım. Durun. Deprem olmuş mu? Olmamış. Bir eşyamız düşmüş. Arkadaşlar burada ölüyorum. Şimdi şimdi balık tutan insanımız var bakın. Palyaço. Aha aha. Bakın. Babam anlatsın.
Bu da tren jetonu. Eskiden trenlere binerken bu jetonlardan alınıyordu, öyle biniyordu.
Bu arada öyle gerçek kameralarla çekmiyoruz. Sadece telefondan çekiyoruz. Bakın. Şimdi. Aa bakın. Bu iki euro. Euro muydu?
Bakalım bir. iki poundmuş.
Bakın. Köprü. Mona Lisa. <laughs> Bilmiyorum adını ya. Bu kim?
O yazıyor bak orada, Elizabeth.
Elizabeth. Mona Lisa. <laughs>
<laughs> Mona Lisa ne işi var parada?
Ezabalu.
Geç bakalım bunu.
Yine bu bu. Aynı. yirmilik var. yüz yüz elli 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 beş yüz beş yüz iki yüz elli iki yüz elli iki yüz elli iki yüz elli. Dört tane iki. Oh.
Başka neyimiz varmış bunda?
yirmi beş, yirmi beş, yüz bin, yüz bin, elli, yüz,
elli kuruş. elli kuruş hala kullanılıyor. Bunu buradan çıkartabiliriz.
yüz, on bin. Bunu bilmiyorum. <laughs> Bunu söyleyemedim. <laughs> Bir kuruş. iki bin on üç. Bilmiyordum bakın.
Vay be.
Bakın.
Ben de bilmiyordum bunu, biliyor musun?
Bakın.
O zamanlar bir kuruş mu varmış?
Arkadaşlar özür dilerim, babam
Atatürk.
Atatürk. Ve bitti. Şimdi bakalım nelerimiz var. Başka nelerimiz var gösterelim. Hmm, nelerimiz olabilir? Yorumlara yazın. Şaka. Bay bay.